Değerli izleyenler, Ağrı'da basın mensuplarıyla bir araya gelen HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu ülke gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Devam eden hayat pahalılığına değinen Yapıcıoğlu, ancak girdi maliyetlerinin aşağı çekilerek pahalılığın önüne geçilebileceğini söyledi. Basın mensuplarının Kürt meselesine dair sorularını da yanıtlayan Yapıcıoğlu, Kürt meselesi henüz çözülmemiştir ve hala çözüm bekliyor dedi. HÜDA PAR Genel Başkanı seçim ittifakları hakkında da konuştu.
HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Ağrı'daki yerel ve ulusal basın çalışanlarıyla bir araya gelerek gündemi değerlendirdi. Yapıcıoğlu'nun gündeminde halkın yaşadığı sorunlar vardı. HÜDA PAR Genel Başkanı halkın gündeminin geçim derdi olduğunu söyledi.
Neredeyse her gün özellikle gıda maddelerine e, zam geliyor. Başta gıda maddeleri olmak üzere temel tüketim maddelerinde eğer gerçekten esaslı bir indirim olması isteniyorsa mutlaka e, bunların üretim maliyetlerinin aşağıya çekilmesi için tedbirler alınması lazım. Sadece belli ürünlerin fiyatlarını aşağıya çekmek için tarım kredi kooperatiflerinin devreye sokulması yetmeyecektir. Yapılması gereken bize göre e, girdi maliyetlerini, girdi fiyatlarını aşağıya çekmek suretiyle üretim maliyetlerini aşağıya e, çekmek, bu şekilde e, pahalılığın önüne geçmek.
Basın mensuplarının sorularını da alan Yapıcıoğlu, Kürt meselesine dair yönetilen soruları da yanıtladı.
Kürt meselesi çözülmemiştir, halen çözüm beklemektedir ve Türkiye'nin en ciddi meselelerinden bir tanesidir. Adına çözüm süreci denen süreçte biz o sürece çatışmasızlık süreci dedik ama o sürecin bir çözüm getirmeyeceğini söyledik. Çünkü temel bazı yanlışlar yapılmaktaydı. Bu mesele bir hak hukuk meselesidir. Eğer bir mesele hak ve hukuk meselesi ise o zaman temel hakların pazarlık konusu yapılamayacağı ve herhangi bir şarta bağlanamayacağı gerçeği de gözden uzak tutulmamalıdır.
Eğer bir şeye haksa siz bunu pazarlık konusu yapamazsınız diyen Yapıcıoğlu adalet vurgusu yaptı.
Eğer bir şey haksa sizin birileriyle oturup bunu müzakere etmeniz de gerekmiyor. Hak olduğuna inanıyorsanız oturursunuz, bir kanun değişikliği gerekiyorsa kanun değişikliği, bir idari tasarruf gerekiyorsa idari tasarruf, anayasa değişikliği gerekiyorsa anayasa değişikliği yapmak suretiyle bu hakları temin etmeniz gerekiyor. Ama bunlar yapılmadı. Bazı müzakere sonuçlarına göre adımlar atılacağı söylendi.
Yapıcıoğlu seçim ittifaklarına ilişkin soruyu da cevapladı.
Biz seçimlere hazırlanıyoruz. Bir ittifak arayışında değiliz. Bir ittifak teklifi gelirse değerlendiririz. Partimizin yetkili organlarında bunu konuşuruz. Eğer milletimizin, memleketimizin menfaatine olacağı kanaatine varırsak, bizim ilkelerimize de uygunsa o ittifak içerisinde yer alabiliriz. Ama kabul edemeyeceğimiz bir teklif ise biz yine iki bin on sekiz seçimlerinde olduğu gibi tek başımıza seçimlere gireriz.
HÜDA PAR Genel Başkanı sadece seçim odaklı bir parti olmadıklarının da altını çizdi.
Biz halkın desteğini, teveccühünü kazanmak istiyoruz. Çünkü biz düşüncelerimizin iktidar olması durumunda bu memleketin hem dünyasının hem ahiretinin daha iyi olacağına inanıyoruz. Bunun için çaba sarf ediyoruz en azından. Milletin malını millet için kullanacağız diyoruz. Bunun için çalışıyoruz ama bunu yaparken yani Vatandaşın teveccühünü, desteğini çekmek adına biz gayrimeşru yollara tevessül etmedik, etmeyeceğiz Allah'ın izniyle.